Hani aslında makyaj vardır ama yoktur gibi gözükür. Ama sana derler ki bugün çok iyi gözüküyorsun. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Diğdem. Bugün yokmuş gibi makyaj yapacağız. Bunu uzun zamandır bu makyaj videosunu çekmek istiyordum ama kısmet bugüneymiş. Ya aslında benim karantinada her gün yaptığım makyaj, yani karantina makyajı <laughs> denilebilir aslında bu makyaja. Çünkü gerçekten hani hem çok kolay, hem çok az malzeme, hem çok hızlı, hem de öyle soluk gözükmüyorsun. Moralini de yüksek tutmuş oluyorsun bu şekilde evde. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Hazırsanız yokmuş gibi makyaj nasıl yapılır izleyelim. <laughs> Evet, öncelikle tabii ki de her zaman ve her zaman cildimin nemli olması gerekiyor. Bu yüzden ben Clinique'in Moisture Surge isimli bu nemlendiricisini kullanacağım. Çok severek kullandığım bir nemlendirici. Bunu böyle bütün yüzüme süreceğim. Bu gerçekten makyaj yapmasanız bile, yokmuş gibi de makyaj yapsanız da bu adım bence şart. Tabii ki de göz altıma da bir şey sürmem gerekiyor. Orası da çok kuru. O yüzden Milk'in bu mavi çubuğunu kullanıyorum. Bu gerçekten böyle çok dinlendiriyor, soğutma etkisi olduğu için böyle nasıl söyleyeyim, inanılmaz derecede iyi geliyor bana. Hani sağlıklı bir surat deyince sizin aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama bazı insanların aklına mat bir şey geliyor. <laughs> Bazılarının ise aklına ışıltılı. Ama son zamanlarda bu highlighter'ın da işte moda olması, işte strobing olayının büyümesinden dolayı bence artık herkesin aklına, yani çoğu insanın aklına en azından böyle ışıltılı, aydınlık bir surat geliyor diye düşünüyorum. Benim de aklıma ışıltılı bir surat geldiği için MAC'in Strobing kremini kullanacağım. Ama hemen ondan önce unutmadan Benefit'in bu Professional isimli bazını gözeneklerimin üzerine süreceğim. Çünkü zaten ışıltılı bir surat, sağlıklı bir surat elde edeceğim için o gözeneklerin hiçbir şekilde görünmemesi <laughs> lazım. O yüzden çok az aldım ve şu benim T bölgemde özellikle gözeneklerim aşırı derecede büyük. O yüzden hemen onun üzerine şöyle ittirerek dolduruyormuş gibi o boşlukları sürüyorum. Şimdi ise MAC'in bu strobe kremini ise şöyle elimin üzerine koyuyorum. Daha sonra ise şöyle süngerimle aydınlık durmasını istediğim yerlere, yani highlighter bölgeleri diyorum ben onlara. Şöyle onun üzerinden kaşıma doğru. Ya bu aslında şu kamerada gözükmeyecek derecede doğal bir ışıltı veriyor. Bu gerçekten hani no makeup günlerinde vazgeçilmezim. Birçok insanın da bence öyle olduğunu düşünüyorum. Bunun bende klasiği var. İçinde böyle sarı ışıltılar olan ama bir sürü alt tonu çıktı yakın zamanlarda. Yani pembesi falan, böyle moru bile var, lila rengi bile var.
Benimki böyle pembe sarı ışıltılar. Bakayım. Pembe kaçan sarı ışıltılar. Ve bunu highlighter noktalarıma sürdükten sonra tabii ki de bir sonraki adım bir kapatıcı. Şimdi bu Lightful isimli Tinted kremini süreceğim. Bu benim için bir kapatıcılık özelliği taşımayacak. Fondöten gibi değil yani. Sadece güneşten korusun diye. Bunu önce bir fırça yardımıyla sürüyorum. Daha sonra üzerinden süngerle geçeceğim. Şimdi sırada ise ya bence bu adım atlanabilir ama ben yine de atlamadığım için size gösterirken de atlamak istemiyorum. Tabii ki de concealer olmazsa olmaz ama normal yapacağım işlem, yani concealer işleminden çok daha farklı. <laughs> Çünkü çok az kullanıyorum. Şöyle sadece göz altlarıma. Bir de şu concealer olayında hani mesela no makeup makyajı her gün yaptığım için hep böyle çok pahalı bir ürün kullanmak istemediğimden L'Oreal'in bu True Match isimli kapatıcısını, yani concealer'ını tercih ediyorum. Bu gerçekten gerçekten harika performans yaratıyor. Şimdi bunu gözümün altına sürdükten sonra concealer'ımla şöyle yine aynı şekilde yukarı bakarak şöyle. Ne olursa olsun özellikle göz altım benim çok kırıştığı için ince bir pudra ile geçeceğim üzerinden. Bu işlemi yaparken de gözüm şöyle yukarı bakıyorum. Tekrardan geçiyorum süngerle. Sonra fırçayla dıştan içe doğru, ışıkların ters yönüne doğru yani. Bu işlemi uygularsanız daha az göz altlarınız kırışmış olacak. Normalde biraz bronzlaşınca bronzer'ı göz kapaklarımın üzerine de sürüyorum. Ama bu ara bu işlemi yaptığımda böyle göz kapaklarım daha koyu duruyor. Hoşuma gitmiyor çünkü çok beyazım. Yani kendime göre çok beyazım. O yüzden şunu keşfettim, şu son zamanlarda yapıyorum. MAC'in bu Samoa Silk isimli farını alıyorum ve bu böyle daha fresh görüntü sağlıyor ama öyle far far durmuyor. Çok çok az alıyorum. Yani gözümün üzerine de o şekilde hem kurumuş oluyorum hem de bir canlılık vermiş oluyorum diye düşünüyorum. Bunu da böyle yani çok da içeri girmeden dışta kalarak şöyle hafif bir renk olsun diye yapıyorum. Bence hani ten rengine göre eğer biraz koyuysanız kahveli tonlar, daha açık tenliyseniz de böyle şeftalimsi tonlar göz kapağında olunca hiç make-up olmayan günlerinizde bile çok tatlış bir hava katıyor diye düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum, bir ben mi düşünüyorum ama ya bence far şart. <laughs> Evet, şimdi ise yüzümü şöyle çok hafif bir ısıtacağım. Clinique'in bu 01 Curvy kontürünü aldım ve bunu böyle çok çok az, hani aşırı değil de çok çok az böyle çene altıma şuraya. Bu kadarcık valla. Yani çok bir şey beklemeyin. Yine süngerimi aldım. Pompalama hareketleriyle bu yaptığım işlemi dağıtıyorum.
Bazen kaşlarımı sadece yukarı doğru tarıyorum. Bazen ise böyle eğer boşluklar varsa, benim iğrenç bir huyum var çünkü. Böyle kaşıma elimi götürüp çekme ya da kirpiğime böyle bir huyum var. Ama yeneceğim. Daha azalttım. Niyeyse uğraşıyorum hep kendimle. <laughs> Ruh hastasıyım. <laughs> Ya bilmiyorum. Ne en sevmediğim şey ama niyeyse yapıyorum. Böyle başkası böyle dokunsun kendi kirpiğine, kaşına yapma falan derim ama kendime gelince kaşlarımdaki boşluğu doldurmak için Gimme Brow, Benefit'in bu Gimme Brow isimli kaş rimelini alıyorum ve şöyle yukarı doğru tarıyorum. Benim geçen sene tam da şu zamanlar, yani Nisan aylarında kirpiklerim kopmuştu. O kirpik kıvırcısını attım zaten. Bir markanın, Lilly Lashes diye bir markanın kirpik kıvırcısıydı. Aslında çok da iyi olması lazım. <laughs> Çünkü böyle dünyaca ünlü bir kirpik markası. Kadın gerçekten dünyaca ünlendi yani. Neyse onun fırçasıyla böyle kıvırırken elimden kayıyor ve şuradan şuraya kadar kirpiğimin ortasına kadar kirpiğim koptu. Ondan sonra abartmıyorum, şöyle bir 8 ay falan elime almadım. Daha sonra Inglot'un bu kirpik kıvırcısını aldım. Yani çok bir fark olduğunu düşünmüyorum aslında diğerinden de. Ama yine de o kadar yavaş, o kadar hani sakin bir şekilde kullanıyorum ki acelem varsa hiç dokunmuyorum. Ama böyle acelem yoksa çok çok yavaş hareketlerle bu işlemi yapmaya başladım. Ya çok güzel bir efekt veriyor gerçekten. Kirpiğe çok zararı yok eğer elinizden kaçırmıyorsanız, <laughs> kirpiğiniz kopmuyorsa, ama onun haricinde hani bence gerekli olan bir adım diye düşünüyorum. Ama ne olur çok dikkat edin. Benim başıma gelen başınıza gelmesin. Hala kirpiklerim kendine gelmiş değil. Yani daha iyi, kesinlikle daha iyi. Ama ben, başkası göremiyor ama ben bu gözümle şu kirpiğimin arasındaki farkı görebiliyorum. Bilmiyorum, ben görüyorum. Normalde benim en sevdiğim maskara L'Oreal'in Teleskopik isimdeki maskarası. Ama onun haricinde şu anda çok göze batar. Kirpik kirpik olmak istemiyorum. Doğal kirpik olmak istiyorum. O yüzden normalde ben maskaralar hakkında bu kadar konuşmam. Ama doğal gözükmesi için mesela şöyle şu duruma böyle aşırı bir kirpik, bilmiyorum, benim hoşuma gitmez. O yüzden bu makyajı da böyle daha hafif, daha böyle bir maskara tercih edeceğimden dolayı Volume Million Lashes. Böyle kirpikleri çok güzel bir şekilde ayırıyor. Yoğunluktan çok böyle uzunluk veriyor. Ve doğal durduğunu düşünüyorum. Şöyle süreyim, siz de görün. Tek bir kat geçeceğim bu arada. Yani teleskopiyi sürsem şu anda şöyle olmuştum. Aynı şekilde alt kirpiklerime de.
Aynı rimeli kullanacağım. Yani maksat bir canlılık vermek. Sonuçta eyeliner çekmiyoruz, kalem çekmiyoruz. Sadece bir far sürdük. O yüzden bir canlılık vermekti. Yalnız bugün böyle yüzü bitirmeden, gözü bitirmeden yüzü sıralı gitmedim. Farı sürdüm, sonra bronzer'ı sürdüm, sonra tekrardan rimeli sürüp tamamladım falan. Bilmiyorum. Genelde de günlük makyajımı yaparken, her şeyi hızlı hızlı yaparken elime ne geliyorsa onu alıp onu sürdüğüm için herhalde onun bilinçaltıyla o şekilde devam ediyor video. Şimdi mesela allık kullanacağım. Allık olarak ise yani şöyle söyleyeyim. Bence pudra allıklar böyle no makeup günlerinizde kullanmayın. Ben hep öyle yapıyordum. Sonra ta ki kremsi likit allıkları deneyene kadar yani o kadar farklı, o kadar güzeller ki anlatamam. Şimdi anlatırım aslında. Hatta anlatacağım şimdi. <laughs> Benefit'in bu iki allığı var elimde. Go Go Tint ve Cha Cha Tint. Bu ikisini de aslında no makeup günlerimde kullanıyorum. Bazen karıştırıyorum, bazen sadece turuncuya gidiyorum, bazen sadece kırmızıya gidiyorum. Yani ikisini de kullanıyorum ama bugün zaten turuncu ya da bugün karıştırayım. Ya çok kararsız bir insanım. Terazi burcuyum, kararsızım. <laughs> Bugün karıştıracağım. Yani şu an öyle düşünüyorum. 10 saniye sonra bakayım. Yok yok, karıştırıyorum. Şöyle elimin arkasına koyacağım. Sonra alacağım ama şöyle söyleyeyim. Bunu direkt olarak yüzünüze uygulamayın. Ya da uyguluyorsanız mesela bir dokundurdun hemen onu yedirmen lazım. Yoksa hiç karışmıyor. Şimdi ben bunu parmağımla süreceğim. Şöyle gülümsüyorum. Ve böyle hemen tık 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 tık. O anda anında yapacaksınız. Aynı şekilde süper bir renk veriyor. Aynı işlemi buraya da yaptım. Şöyle parmağımla alıyorum iki rengi. Hemen uyguluyorum. Ya da süngerinizle de alıp uygulayabilirsiniz. Aynı şey. Ben şöyle yapıyorum. Bunu dudağıma da sürüyorum. Benim dudaklarım hep kuru olduğu için zaten eğer ki no makeup bir günse, hiçbir makyaj yokmuş gibi makyaj yapıyorsam bu demek oluyor ki bol bol Blistex kullanıyorum. <laughs> Ve rengin güzelliği hani hep böyle bir bütünlük sağlıyormuş gibi geliyor. Bunun hafif kuruduktan sonra dudak nemlendiricisini üzerinize böyle geçebilirsiniz. Hem dudağınız rahat edecek. Bu demek oluyor ki siz <laughs> rahat edeceksiniz. Hem de yani ruj gibi duruyor. Haksız mıyım? Böyle parlatıcı gibi duruyor hele ki bu Blistex'i sürdükten sonra. Ben böyle bırakıyorum ama bazen bazen bir şey daha yapıyorum. Yani normalde ya böyle bırakıyorum ya da hani böyle ışıltılı olsun istediğimde o zaman Benefit'in bu WhatsApp isimli highlighter'ını alıyorum. Bunu çok çok az uyguluyorum. Şu elmacık kemiklerimin üzerine şöyle burnumun üzerine de geçiyorum. Bazen yetmiyor. Gözümün üzerine bile sürüyorum. Bazen dudağıma bile sürüyorum. Bum bum. Bu kadar.
Ah, şu saçımın düz saçı kullanamıyorum. Ben dalgalı saçı çok daha tercih ederim. Düz saç kullananlar tebrik ederim. Gerçekten çok zor bir şey <laughs> başarıyorsunuz. Çünkü hani ne kadar azıcık da bozulsa direkt belli oluyormuş gibi geliyor. Ya da alışkın olmadığım için bilmiyorum. Bu şekilde de böyle günlük, yani yokmuş gibi makyaj yaptığımız bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Benim için çok keyifli bir makyaj oldu. Çünkü hani hem az malzeme vardı, hem bütün en sevdiklerimi göstermiş oldum. Hem de aslında neredeyse buraya oturup başka makyaj yapmadığım <laughs> şu günlerde hep bu makyajı yapıyorum. Yani hep böyle yokmuş gibi makyaj yapıyorum. Hem iyi hissediyorum kendimi, ev hali yani sonuç olarak. Hepimiz evdeyiz, karantinadayız. Bu zor günlerde böyle soluk, kötü hissetmektense böyle ne bileyim daha böyle ışıltılı hissetmek, daha bakımlı hissetmek açıkçası benim moralimi bir tık olsun yerine getiriyor. Umarım siz de aynı şekilde kendinize iyi bakıyorsunuzdur. Çünkü emin olabilirsiniz bugünler geçecek. Umut her zaman için insanların en önemli duygusu. O yüzden bu duyguyu kaybetmememiz lazım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Benim için destekleriniz çok önemli ve unutmayın haftanın 3 günü beraberiz. 2 günü makyaj, bir günü ise vlog, değişik tarz videolar. Burada olacağım. Eğer kaçırmak istemiyorsan abone ol. Bir dahaki videoma kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.